Merhaba, herkese selam. Bugün gündemimiz zeytin. Zeytinin başına gelenler ve zeytin üzerinde oynanan oyunlar. Zeytin için ne yapılmak isteniyor? Zeytincilik neden bitirilmeye çalışılıyor? Yeni kabul edilen, yürürlüğe giren yönetmelik ne anlama geliyor? Buna zeytin katliamı diyenler var. Buna zeytinin ölüm fermanı diyenler var. Ben buna zeytin cinayeti diyorum. Evet, katliam da ağır ama ben bunu bir bebek olarak görüyorum. Hatta bebek cinayeti. Diyeceksiniz ki ya bu ağır olmadı mı? Hayır, hiç de ağır değil. Çünkü size birazdan şu elimde gördüğünüz siyah zeytin bu. Bizim zeytinliklerimizden elde edilen bir zeytin. Bunun hikayesini anlatacağım. Bu zeytin nasıl çiçek açıyor, nasıl tomurcuklanıyor, nasıl taneleniyor, nasıl bakılıyor, nasıl el emeği göz nuruyla bu hale getiriliyor ve nasıl yeniliyor, sofralara geliyor, bunun hikayesini anlatacağım. Bu uzun bir hikaye. Ve ardından da işte buna zeytin cinayeti, daha doğrusu bir nevi bebek cinayeti diyeceğim. Ve siz de hak vereceksiniz bana. Evet diyeceksiniz ya bu cinayetin de ötesinde bu bir bebek cinayeti. Şimdi ben bu zeytini şöyle koyuyorum birazdan. Bunun hikayesini anlatacağım. Bir zeytinin sofralara gelene kadar, siyah zeytinin sofralara gelene kadar nasıl bir yoldan geçtiği, nasıl aşamalardan geçtiğini anlatacağım. Ama öncesinde dün itibariyle yönetmelik değişti. Enerji Bakanlığı'nın maden yönetmeliğinde bir değişiklik yapıldı ve bu değişikliğe bir fıkra eklendi yönetmeliğe. Ne yapıldı diyecek olursanız, zeytin alanlarının, zeytin bahçelerinin, zeytin tarlalarının talan edilmesinin önü açıldı madencilik adına. Tabii burada madencilik dediğimiz kömür madeninden bahsediyoruz. Ağırlıklı olarak kömür çıkartılabilecek alanlardan bahsediyoruz. Ve burada bir cümle daha var, kamu yararı. Kamu yararının ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Yönetmelik de bu. Resmi gazetede dün yayımlandı. 1 Mart 2022'den itibaren zeytinin cinayetine, zeytinin katliamına, zeytinliklerin katliamına izin verildi. Ve burada kamu yararı olarak söylenen aslında hemen başlangıçta da söyleniyor. Ülkenin elektrik ihtiyacını karşılamak üzere. Yani kamu yararı ülkenin elektrik ihtiyacını karşılamak. Evet, dünyada elektrik <clears throat> pahalı. Elektrik ham maddesi de pahalı. Petrol pahalı, doğalgaz pahalı ve Türkiye'nin dışa bağımlılığını da biliyoruz. Böyle bir ortam içerisinde Türkiye elektriğinin bir şekilde ham maddesini karşılamak zorunda. İşte bunu da kamu yararı denilerek kuşaktan kuşağa gelmiş ve bundan sonraki, bizden sonraki nesillere aktarılacak olan zeytinliklere göz dikerek çözüm bulmaya çalışıyor AKP iktidarı.
Yaklaşık 20 yıldır rafta tuttuğu veya gündeme zaman zaman getirdiği bu zeytinin katliamı ile ilgili düzenlemeyi bir kez daha gündeme getiriyor. Ve zeytinliklerin önünün, başta zeytinlikler olmak üzere talan edilmesinin önünü açıyor bir şekilde. AKP iktidarı aşağı yukarı 20 yıllık dönemde defalarca zeytini katletmek için, zeytinlik alanları maden sahalarına döndürmek için, sanayiye veya imara açabilmek için mecliste yasa teklifleri getirdi, yönetmelik değişiklikleri getirdi. 2002'den beri bunu yapıyor ve aşağı yukarı 9 kez Ali Ekber Yıldırım tarım yazarı biliyorsunuz. Bugünkü yazısını, dünkü yazısını okursanız AKP iktidarının nasıl bir yol haritası içerisinde olduğu zeytinlikleri yok etmek için anlayabilirsiniz. Ve 2002'den 2020'ye kadar atılan adımlar var. Zeytinlikleri imara, sanayiye ve maden sahalarına, özellikle kömür madenini açmak için, ama her seferinde yargıdan dönüyor. Bakın bugün Enerji Bakanlığı, daha doğrusu dün Enerji Bakanlığı'nın yönetmelik değişikliğiyle zeytinlik alanların kamu yararı, o kamu yararı da elektrik ihtiyacını karşılamak üzere denildiğinden kömür madenlerinden bahsediyoruz. Ve bu zeytinlik alanların da artık bu faaliyetler içinde olduğunu söylüyor. Bakanlık yönetmelikle yönetmeliği de ikiye ayırmış. Taşınabilir zeytin alanları ve taşınamaz, taşınması mümkün olmayan zeytin alanları. Adam geliyor, bir zeytin alanı var. Taşınması mümkün olan o zeytin alanı içerisinde ağaçları bir şekilde masraf ederek taşıyor. Evet, götürüyor, başka yere dikiyor. Ondan sonra orada aslanlar gibi madenini, kömür madeni çıkarmaya çalışıyor. Ondan sonra da yönetmelikte o da var. Aslında o bir kılıf. Yani şirin göstermek için bir kılıf. Maden şirketi işleticisi diyor, görev faaliyet alanı bittikten sonra orayı rehabilite etmelidir diyor. Ve ancak bu şekilde izin verilebilir gibi bir cümle kuruyor. Yani esnek bir cümle. Bu izin verilecek aslında. İzin verilecek anlamında da işte orada milleti kandırmak için, uyutmak için orada kelime oyunları yapılıyor. Adam gelecekmiş de zeytinleri sökecekmiş, o zeytinleri başka bir yere dikecekmiş, taşıyacakmış. Ondan sonra çıkarken de madenden rehabilite edecekmiş. Eder. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim ama ekranda olduğumuz için söyleyemiyorum, yapamıyorum o eylemi. <laughs> Yapsam bana yakışmaz her şeyden önce. Bir de yayın kurallarına da aykırı bir şey. <laughs> Siz anladınız onun ne demek istediğimi. Yapar. Bir de taşınamayanlar var. Taşınamayan veya taşınabilir. Bu taşınanlar için. Bir de taşınamayanlar var. Taşınamayanlar için Gelecek, bakacak ya bu taşınamıyor. Taşınamıyorsa kes ağaçları, zeytin ağaçları başta olmak üzere kesebilecek orayı. Çünkü maden var altında, kömür var. O da kamu yararı nedir? Öyle de bir kılıf bulmuşlar. Elektrik ihtiyacını karşılamak diye. Ve o taşınamadığının karşılığı olarak da, kestiği ağaçların karşılığı olarak da Tarım Bakanlığı bu kişiye bir yer gösterecekmiş. Gidecekmiş orada aynı meblağda, aynı büyüklükte, işte aynı nasıl dikilmesi gerekiyorsa yine süslü cümleler kurmuşlar. Böyle tabiatı, çevreyi, ağacı, börtü böceği seviyoruz havalarında. Bakarsınız aşık olursunuz zaten resmi gazetedeki yönetmelik değişikliğine. O dersiniz ne bunlar gerçekten çok çevreci insanlar filan diyebilirsiniz yani. Hem maden çıkartacak hem de üstüne üstlük onu da taşıtıyor, zeytini öldürmüyor, işte başka yerlere zeytin ağaçları diktiriyor filan. Onun propagandasını da böyle yapacaklar. Başta partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere. Ondan sonra o alana götüreceksiniz, ağaçları dikeceksiniz. O ağaçların ürün vermesini bekleyeceksiniz. Daha sonra madeni o kişi işletecek. İşte 5 sene, 10 sene, 15 sene, 20 sene oradan çıkacak. Çıkmaz zaten oradan da. O çocuğuna bile miras kalır. Ondan sonra orayı rehabilite edecekmiş. Yine aynı şey. Yani başka bir şey söylerim de söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Siz söyleyin ama ekranda <laughs> sizi duymadıkları için sıkıntı yok. Ve böyle bir yönetmelik değişikliğinden bahsediyoruz. Bakın. Bu gerçekten zeytinin cinayeti, zeytinliklerin cinayeti anlamına geliyor. Ülkede bir yasa var. 1939 yılında kurulmuş bir yasa veya sayılı bir yasa. 1939 yılında yürürlüğe girmiş. 3573 nolu. Herkes onu işte zeytinlerin aşılanması, rehabilitasyonu diye kanunun ismi bu ama zeytincilik <clears throat> özür dilerim, zeytincilik yasası olarak biliyoruz biz bunu. Yani bu bilinen ismiyle bu 1939 yılında çıkarılmış. Bak o devrin insanlarına bakın. O devrin o zamanın yönetim zihniyetine bakınız. Ne kadar ufka yönelik, geleceğe yönelik, ne kadar gelecek nesilleri düşünen, yok eden değil, onun yerine onu rehabilite eden, zeytinliklerin rehabilitasyonu ve aynı zamanda o zeytinliklerin aşılanması, yani delice zeytin dediğimiz o yabani zeytinlerin aşılanması, ekonomiye kazandırılması. 1939'un yönetim zihniyeti nerede? Şimdinin yönetim zihniyeti nerede? Gördünüz mü? Yani yıllar geçse de dünya ne kadar modern olursa olsun insanın beyninin gelişmesi gerekiyor. İnsanın zekasının gelişmesi gerekiyor. Öngörüsünün yüksek olması gerekiyor. 1939 yılında zeytincilik yasasını çıkartan o günün insanları, Allah rahmet eylesin hepsine, gani gani rahmet eylesin, iyi ki de yapmışlar. Zeytinlikleri koruyabilmek için bize ve dünyaya, çünkü biz dünyanın bir parçasıyız. Bu coğrafyadayız. Bu coğrafyanın ismi Türkiye ama neticede ana parsel dünyadan bahsediyoruz. Hem kendimize yetsin hem dünyadaki ülkelere yetsin diye düşünerek bu zeytincilik yasasını çıkarmışlar.
Ama yıl 2021 işte yönetim zihniyeti. Gelişmemiş bir yönetim zihniyetinden, yozlaşmış bir yönetim zihniyetinden bahsediyoruz. Zeytinlikleri yok eden, gelecek kuşaklara zeytin bırakmayacak veya günden güne azalan zeytin bahçeleri, zeytin alanları bırakacak başarısız, basiretsiz, gözünü sadece para bürümüş, imar bürümüş, maden bürümüş bir yönetim zihniyetinden bahsediyoruz. AKP yönetim zihniyeti. Bunun adı aslında talan. Yani zeytin, başta zeytinlik alanları olmak üzere talan. Bu talana da artık müsaade ettiler veya bunun önünü yönetmelikle açtılar. Ha, şunu sorabilirsiniz ya arkadaş, sen yönetmelikten bahsediyorsun ama bir de 3573 sayılı 1939 yılındaki yasadan bahsediyorsun. Zeytincilik yasasından, kanunundan bahsediyorsun. Soru da şu, şunu sormaz mısınız? Yönetmelik yasanın üstünde olabilir mi? Hayır, olamaz. Mümkün değil. Yönetmelik yasanın üstünde olamaz. Çünkü o yasada deniyor ki, 1939 yılındaki yasada deniyor ki, zeytinlik bahçelerine 3 kilometre mesafe alanda hiçbir tesis, kimyasal tesis, atık tesisi kurulamaz. Sadece kurulacak olan zeytincilikle ilgili tesistir. Yani bir yağhanedir, bir zeytincilik geliştirme merkezidir. Onun dışında zeytin bahçelerine 3 kilometre mesafede, 3 kilometre mesafenin içerisinde hiçbir atık tesis, hiçbir kimyasal tesis kurulamaz. Yasa bunu yasaklamış zaten. Bu beyefendiler ne yapıyor? 2020'nin, 2022'nin zihniyeti ne yapıyor? Yönetim zihniyeti. Tabii ki bu Erdoğan'ın oluruyla geçen bir şey. Burada yani yok Enerji Bakanlığı'nın bürokratları bunu hazırladı. Yok Enerji Bakanı bunu kendiliğinden çıkıyor. Hayır. Erdoğan'ın başta AKP zihniyetinin mimarı olan Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın direktifiyle hazırlanmış bir yönetmelik değişikliği bu. Onun için kimse kimsenin üstüne atmasın. Birinci sorumlu Erdoğan burada. Erdoğan yönetimi ve Erdoğan. Ondan yok benim haberim yoktu, bunu bürokratlar yapmış etmiş filan derse yalan. Koca bir yalan. Onu da unutmayınız. Her şey Erdoğan'ın bilgisi dahilinde yapılıyor. Bu yönetmelik değişikliğiyle zeytin alanlarının içine, zeytin bahçelerine siz maden çıkarmak için tesis kurabiliyorsunuz. Kimyasal tesis, atıklık tesisler kurabiliyorsunuz. Kömür madeni çıkarmak için zeytinliklerin üzerine maden ocakları açabiliyorsunuz. Bir tarafta 1939 yılındaki kanun 3 kilometre mesafede bunu yapamazsın diyor. Hiçbir şey kuramazsın. Sadece yağhane kurabilirsin. Yağ çıkarmak için yağ çıkarma tesisi kurabilirsin diyor. Ama yönetmelikse zeytinliklerin altındaki madeni sen çıkartabilirsin diyor. Arkadaş bu yönetmelik, siz saf mısınız ya bunu hazırlayanlar? Siz yasayı da mı bilmiyorsunuz? 3573 sayılı siz zeytincilik yasasını da mı bilmiyorsunuz? 1939 yılındaki. Bu kadar kör müsünüz? Bu kadar beceriksiz misiniz ya?
Bir yönetmelik değişikliği, bir fıkra, yönetmelikte bir fıkra değişikliği kanunun üzerinde, yasanın üzerinde olabilir mi? Yasayı ne yapacaksınız peki? Bu yargıdan kesin dönecek. Yani bu yargıya taşınacaktır. Yargıya taşındığında da eğer bu ülkede şu kadarcık bir hukuk kaldıysa, şu kadarcık yani şu kadarcık bir hukuk kaldıysa bu yargıdan dönmelidir. Çünkü hiçbir yönetmelik değişikliği veya yönetmeliğe eklenen fıkra kanunun üzerinde olamaz, yasanın üzerinde olamaz. Ben hukukçu değilim, hukuk okumadım ama aptal bir adam da değilim. Neyin neden üstün olduğunu, neyin aşağısında olduğunu anlayabilecek, sorgulayabilecek kapasitede bir insanım. Sizde bu da mı yok yani? Bu zeka da mı yok? Bunu da mı reddediyorsunuz? Veya bunu bilerek yapıyorsunuz? Ama yerlerse diye de öyle sonuna bir soru işareti koyuyorum. Yani yemezler. Eğer bu ülkede şu kadarcık bir hukuk kaldıysa bu değişikliğin, yönetmelik değişikliğinin yargıdan dönmesi gerekiyor. Bunu herhalde ben bileceksem, ben biliyorsam eğer sade bir vatandaş olarak mahkeme başkanı da bunu mutlaka biliyordur diye düşünüyorum. O davaya bakacak mahkeme başkanından bahsediyorum. Hiçbir yönetmelik yasanın üzerinde olamaz. İşte sıralama şu: anayasa, yasa, yönetmelik. Böyle gidiyor. Bu kadar basit. Büyük bir ihtimalle dönecek ama bunu hazırlayan ben zihniyeti, kafayı merak ediyorum. Neye istinaden yaptınız? Bir tarafta yasa var, bir tarafta da yönetmelikte bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorsunuz. Ha, burası Türkiye. Bakın, burası Türkiye. Bu yönetmelik de hayata geçebilir. Yani yargı buna hiçbir şey yapmayabilir. Korkusundan dolayı, cesaretsizliğinden dolayı, başıma bir şey gelir endişesinden dolayı. Ama vicdanen de bu kararı verecek olan hakim, yargıç vicdanen de kendi vicdanına da bunun hesabını verecektir. Ve onun mesleki kariyerine de kara bir leke olarak düşecektir. Bu kararı eğer bu yönetmeliğin lehinde verecek olursa veya bu yönetmeliği iptal etmeyecek olursa göreceğiz. Ülkede hukuk ne kadar işliyor? En azından şu kadarcık bir hukuk vardır diye tahmin ediyorum ben. İktidar da bunu geçirebilmek için elinden gelen tüm baskıyı yapacaktır. Yine bir soru, neden böyle bir şey yapıyor diye düşünebilirsiniz iktidar. Ya neden yapıyor? Çünkü kamu yararı dediği elektrik. Çünkü birilerine yine söz verilmiştir. Hemen aklıma Birleşik Arap Emirlikleri'ne o ziyaret geliyor. Belki bilemiyorum, dönümlerce zeytinlik, dönümlerce alan, ormanlık alan da bu Araplara verilebilir veya pazarlıklardan bir tanesi de bu olabilir diye düşünüyorum. Yine daha önceden verilmiş sözler yerine getiriliyordur ve talanın önünü açacaklar. Talanın önünü açtıkları gibi yine o bölgelerde yaşayan, özellikle bizim bu bölge, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Ege, zeytincilik anlamında çok gelişmiş, milyonlarca zeytin ağacının olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Tema'nın verilerine göre Türkiye küresel zeytin ihtiyacının, bir yerlere not aldım ben onu, küresel zeytin ihtiyacının Zeytin üretiminin %15,2'sini karşılıyor Türkiye, Anadolu toprağı. Bu topraklar başta işte Kuzey Ege'den başlayıp Akdeniz'e kadar, Akdeniz'in sonuna kadar uzanan İç Ege'ye kadar ilerleyen bu bölge küresel zeytin ihtiyacının %15'ini karşılıyor. Ne kadar önemli. Hem kendimizi doyuruyoruz hem dünyayı doyuruyoruz. Bizim dünyaya sunduğumuz markalardan biri Türk zeytinyağı, onu da yok edecekler. İşte böyle bir ortamda neden böyle bir şey yapılıyor sorusunun cevabı da ortada. Çünkü birilerine peşkeş veya birilerine verilen sözleri tutmak için. Verilen sözler tutulurken yine o yöre halkı jandarma ile kolluk güçleriyle karşı karşıya gelecek. Yine jop yiyecekler. Yine tarlalarını, zeytinliklerini, ormanlıklarını koruyabilmek için belki canlarından olacaklar, yaralanacaklar ve dayak yiyecekler. Devlet şiddeti dediğimiz o şiddete bir kez daha maruz olacaklar, maruz kalacaklar. Ama sadece ne için? Zeytinliklerini koruyabilmek için, zeytin alanlarını koruyabilmek için, talanın önüne geçebilmek için. Düşünsenize Kaz Dağları. Hem ormanlık alan hem de zeytinin bol olduğu yerler. Ve o Kaz Dağları talan edilecek. İlk aklıma gelen yer olarak Kaz Dağları'ndan bahsediyorum. Tepelerde çam ormanları, aşağıya indiğinizde, ovaya indiğinizde on binlerce, yüz binlerce zeytin alanı, zeytin bahçesi. Ve o zeytin bahçeleri bu yönetmelik değişikliği eğer iptal edilmezse, ki ben edileceğini düşünüyorum, şu kadarcık hukukun olduğunu ve vicdanlı yargıçların olduğunu düşünüyorum. Ve iptal edilmezse, ama aması da var maalesef, burası Türkiye olduğu için, o zeytinlikler talan edilecek. Sadece ne için? Başta kömür madeni olmak üzere çıkartılması istenen madenler için. Şu anda o maden şirketleri nasıl biliyor musunuz? Göbeklerini kaşıyorlar. Oh diyorlar, bu yönetmeliği de çıkardık. Kulis kuvvetli çünkü ve etki edebiliyorlar. Güçsüz bir iktidardan bahsediyoruz. Onların hegemonyası altına girmiş bir iktidardan bahsediyoruz. Göbeklerini kaşıyarak, ben öyle düşünüyorum. Arzu ederlerse de cevap verebilirler. Göbeklerini kaşıyarak bu yönetmeliğin uygulanmasını sabırsızlıkla bekliyorlar. Ama o kadar kolay değil. Sivil toplum var. Neticede bir zeytin direnişi mutlaka olacaktır. Önemli bir şey. Ölümsüz ağaçtan bahsediyoruz. Bakın bunlardan bahsediyoruz. Birazdan anlatacağım bunun kısacık hikayesini. Ondan sonra siz zeytin cinayeti, bebek cinayeti nedir? Onun ne olduğunu anlayacaksınız. Ve işte böyle bir ortamda onlar sabırsızlanırken çoğu insanda maalesef üzüntü duyuyor bu yönetmelik değişikliğinden. Çünkü talanın önünün açıldığını, birilerinin yine zengin edileceğini, birilerine verilen sözlerin yerine getirileceğini düşünüyorlar. Haksız da değiller. Ben de onlardan biriyim. Bir de o kadar güzel süslenmiş ki kamu yararı, işte taşınabilir, taşınamaz, yalan. Yalan. Sadece süslü cümlelerle hazırlanmış bir yönetmelik değişikliğinden bahsediyoruz. İktidar artık yalan söylemeyi, Milletini kandırmayı bir politika haline getirdi. Ve bu yalanlarını bilerek yapıyorlar. Yani bilerek yalan söylenir mi? Evet. Çünkü o kadar çok yapamadıkları, gerçekleştiremedikleri ama bir taraftan da koltuğu kaybetmek istememeleri var. Koltuğu kaybetmek istemedikleri için habire yalana başvuruyorlar. Süslü cümlelerle işte yönetmelik değişiklikleri, yasa değişiklikleri yapıyorlar. Okusanız aa dersiniz ya gerçekten evet, hem kömür madeni çıkacak, hem ülkem kamu yararı elektrik üretecek, hem de zeytinler korunacak. Hiçbir şey olmayacak zeytinlere. O kadar da güzel bir metin hazırlanmış. İşte taşıyacak, edecek, gömecek, rehabilite edilecek gibi süslü cümleler var. Ama koca bir yalandan bahsediyoruz. Ya bir zeytin ağacını kaldırdığınızda ürün vermesi en az 5 yıl. 5 yıl. Sıfırdan bir zeytin ağacı diktiğinizde, fidan diktiğinizde en az 5 ile 7 yıl içerisinde ürün veriyor. Ona da bakacaksınız yani. Öyle başıboş bırakmayacaksınız. Ve 7 yıl boyunca o ağacın ürün vermesini bekleyeceksiniz. Ama diğer taraftan dikilmiş ağaçları yok edeceksiniz. Keseceksiniz, taşıyacaksınız. Sözüm ona taşıyacaklar mı? Hayır. Odun yapacaklar, yakacaklar. Başka da bir şey değil. Bakmayın siz bu yönetmelik değişikliğine. İktidar bu yalanları çok söylüyor. Doğru olmayan sözleri çok kullanıyor. Enflasyon düşecek dedi, enflasyon artıyor. İşsizlik düşecek dedi, işsizlik artıyor. Hayat pahalılığı düşecek dedi, hayat pahalılığı artıyor. Birleşik Arap Emirlikleri en büyük düşmanımız dedi, Birleşik Arap Emirlikleri en yakın dostu. O yüzden bu ilk yalanları değil. Ve son da olmayacak. Ama burada önemli olan zeytini kurtarmak gerekiyor. Şimdi beni iyi dinleyin. Şimdi bakın, yönetmelik değişikliğini anlattım. Zeytine yapılmak isteneni anlattım. Talanı anlattım. Çevre katliamının olacağını söyledim. Ama yargıya evet güveniyorum, güvenmek istiyorum. Şu kadarcık bir hukuk devletiysek, şu kadarcık bir hukuk kaldıysa geri döneceğini düşünüyorum. Bunları bu tarafa koyun. Şimdi size bu zeytin hikayesini anlatayım. Bu zeytin cinayeti sözünü nereden buldum? Hatta bu bebek cinayeti. Diyeceksiniz nedir ya, anlatsana bize. Bakın zeytin ağacı Nisan ayı, Şubat ayındayız. Mart 2 ay sonra Mart, Nisan gibi çiçeklenmeye başlayacak. Ve o kadar güzel kokusu yoktur ama beyaz bir çiçek açar. Ve o çiçekler daha sonra kuruyacak. İçlerinde sağlam olanların içinden daneler çıkacak. Zeytin tanesinin çekirdeğinden bahsediyoruz. Minicik, göremiyorsun önce, şu kadarcık. O zaman içerisinde büyüyor. Şu kadarcık oluyor, şu kadarcık oluyor, şu kadarcık oluyor ve büyümeye başlıyor. İşte Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ayı zeytinin bebelikten yetişkinliğe döndüğü bir ay. Ve Su verenler de var, normal su verenler de var ama su vermeseniz de o şu daneyi, şu daneyi büyütüyor. Ve bunu tane haline, sofralık zeytin haline getiriyor. Bitmedi, bitmedi. Zeytini dalından kopardığınız gibi şöyle gözlerin içine sokayım da daha iyi anlasınlar. Siyah zeytin bu. Bunu topluyorsunuz Ekim ayının sonuna doğru veya Kasım ayının başında. Ve mesela bizim zeytin bahçemiz var. 350 küsur ağacımız var bizim. Her sene bizim ağaçlarımız bir çocuk gibi bakılır. Ve toplama zamanı Ekim'in sonu veya Kasım başı geldiğinde de kadınlar gelir buraya. 3 tane 4 tane. Elleriyle toplarlar bunu. Çırparak değil. Eskiden çırparak topluyorlardı ama o filizleri gelecek senenin filizlerini öldürdüğü için bu elleriyle toplanır. Böyle merdivenlere çıkarlar, teker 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 etektekilere kadar, tepedekilere kadar elle toplanır. Ardından kötüleri ayıklanır. Ve daha sonra bu siyah zeytini yapmak için tenekelere doldurulur, plastiklere doldurulur ve orada 3 ay boyunca, 4 ay boyunca bunun tatlanması beklenir. Bakın bu zeytini biz Ekim'in sonunda kurduk. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Aşağı yukarı Kasım, Aralık, Ocak, Şubat 4 ay. 4 ayda tatlandı bu zeytin. Bakın Nisan'da başladı çiçeklenmeye. Sofraya gelene kadar geçen süre aşağı yukarı 10-11 aydan bahsediyorum. Ondan ben buna bir nevi bebek cinayeti diyorum. Bir nevi zeytin cinayeti diyorum. 11 yılda çiçekten taneye gelip taneden soframıza gelen zeytinden bahsediyorum. 11 ayda soframıza geliyor bu zeytin. O kadar zahmetli. Ama soframıza geldiğinde de öyle bir lezzet veriyor ki gerek yağıyla gerek tadıyla doyamıyorsunuz. İşte bunu yok etmeye çalışıyorlar. 11 aylık bu emeği, bu siyah zeytin emeğini yok etmeye çalışıyorlar. Bunun zeytini de yapıyorsun, yeşilini de yapıyorsunuz, kırmasını da yapıyorsunuz, çizmesini de yapıyorsunuz. Onlar 8-9 ayda, aynı bir bebek 9 ayda yetişir ya, aynı onun gibi 8-9 ayda dünyaya geliyor, sofralara konuyor. Daha uzunları da var. Aşağı yukarı bir yılda sadece kendi suyu içerisinde tatlanan yeşil zeytinler de var. Ona hiçbir işlem yapmıyorsunuz. Atıyorsunuz tenekelere veya plastiklere ve içine suyu basıyorsunuz. İçine biraz da tuz falan koyuyorsunuz ve 11 ay boyunca hiç açmıyorsunuz. Hem kendi yağını bırakıyor hem de zeytin öyle bir tatlanıyor ki aşağı yukarı bir yılda veya 15 ayda tadından yenmiyor. İşte bunu yok etmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Zeytin için direnmek şart. Bu zeytin için, ölümsüz ağaç zeytin için direnmek şart. Ve bir nevi talan siyasetini, çevresel talan siyasetini artık bir ekonomik politika haline getiren, siyasi politika haline de getiren bu zihniyete de dur demek şart. Ve dur diyemediğimiz müddetçe işte çam ağaçları gider, zeytin gider, çınarlar gider ve biz gelecek nesillere hiçbir şey bırakamayız. Sadece ve sadece bu iktidarın yönetim zihniyetiyle zarar gören bir çevreden, tabiattan bahsediyorum. Yazık. Bunlar geri gelmeyecek şeyler. Önemli olan bizden öncekilerin bırakmış olduğu bu mirasa günümüz koşulları içerisinde maksimum seviyede sahip olup gelecek kuşaklara bırakabilmek. Bunu yapabiliyorsak ne ala. İktidarlar bunu yapabiliyorsa ne ala. Ama böyle bir zihniyete, yok edici bir zihniyete de dur demek gerekiyor. Yeter artık. Buna dur diyemediğimiz müddetçe çevre de gider, insan da gider, sağlık da gider. Ha şöyle diyeceklerdir her zaman dedikleri gibi, arkadaş kestirdik ama bak millet bahçesini kurduk. Arkadaş evet şöyle yaptık ama 2 milyon fidan diktik. Ne yapayım ben senin 2 milyon fidan dikmeni? Sen olanı mahvediyorsun, olanı yok ediyorsun. Olanın tümünü yok etmek istiyorsun. Bırakmıyorsun hiçbir şeyi. O kadar artık gözünü hırs bürümüş, gözlerinizi hırs bürümüş. Ama diğer taraftan da çıkıp yine aynı şeyi söyleyecekler. Bunlar yaygaracı, bunlar anlamaz, bunlar bilmez, bunlar terörist, bunlar iftiracı, bunlar ihanetçi diyecekler yine. Zeytinleri savunduğumuz için, zeytinleri savunanlara. Öyle bir gerekçe sunacaklar. Esas çevreci biziz diyecekler. Erdoğan çıkıp meydanlarda öyle diyecek. Şu kadar ağaç diktik diyecek, bu kadar millet parkı yaptık diyecek. Yine milletin gözünü boyamaya çalışacak. O sorgulamayanlar da alkışlamaya devam edecekler. Ta ki ne zaman biliyor musunuz? Ta ki yenebilecek zeytin kara borsaya düştüğü zaman. O zaman da zaten çok geç olacak. Teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Ve zeytin için direnmeye devam. Görüşmek üzere.